Uzunca bir zamandır kültürler arasına bir takım e, setler çekilmeye çalışıldı. Yani bunu geçmiş dönemde de yaşadık. Bu setleri ilk yıkanlar gene sanatçılar oldu. Özellikle Kürt halkı bundan e, büyük darbeler yedi kültürel anlamda. Yakın tarihe kadar, e, gerçi halihazırda da sürüyor ama e, gelişmeler var. E, Kürtçe okuduğu için çok büyük sıkıntı çeken sanatçılarımız oldu. Ben de bundan üzerime düşen payı aldım. Hem de gururla aldım yani. E, dilin üstüne yasak koymanın ne kadar anlamsız olduğunu sanıyorum artık birçokları e, kendileri de fark ettiler ki bu konuda adımlar atılmaya çalışılıyor. Yani bir kültürün üstüne e, yoktur deyip ölü toprağa serpmek ya da toprağın dibine gömmek onu kat kat daha çok yeşerterek çıkıyor. Yani bir çekirdek gömüyorsunuz ama o oradan bir fidan, bir ağaç, koca bir dev ağaç olarak çıkıyor. Yöntemin bu olmadığı belli oldu ve bunu da sanatçılar, e, sanatçıların da büyük bir kısmı buna ön ayak oldu. E, direniş gösteren büyük ustalarımız oldular. Sanatçının görevi başta birleştiricilik. Ben buna inanıyorum. Dediğiniz gibi halklar Türkiye'de, bütün halklar, Türk halkı da dahil ciddi sıkıntılar içerisindedir. Ee, sanatçılara düşen görev o halkın bir parçası olduğunu unutmamak, halkının derdini, sorununu dile getirmek. E, bestelerinde de dile getirmeye çalışıyorum. Türkü söylemek sadece işte ben seni çeşme başında gördüm, saçına tel ördüm, yumurtanın kulpu yok, gözlerinde uyku yokla bitmemeli. Türkü bir şey anlatmalı. Türkü yol göstermeli. Söylediğiniz türkü insanların yüreğine bir şey bırakmalı. Şuradan girip buradan çıkmamalı. Biraz sonra okuyacağım bir türküde de onu dile getirmeye çalıştım zaten. Adı türkü. Ee, Sivas dediniz. Sivas'ta insanlar yakıldı. Dünyanın neresinde olursa olsun, dili, dini, ırkı ne olursa olsun insan insandır. İnsanın birbirinden farkı yoktur. Ama insanı, insanı kalktı.
Bir yani bir biçimiyle insanlık yakıldı.
İşte yakanlar da insan kılığındaydı. Yani insanları yaktılar, yakanlar da insanım dedi ama insan kılığındaydı. Yani ne tür bir insanlıkla bağdaştırır bilemiyorum. Ee, tabii ki canlarımız yandı orada. Ee, semah dönen çocukların hepsi yavrularımızdı, öğrencilerimizdi. Hasret Gültekin, Nesimi Baba, e, Muhlis abi, Muhlis Akarsu. Özellikle müzik camiasından olanlarla birebir ilişkim vardı diğer birçok aydınımızın yanı sıra. Yani bizim de bir parçamız Sivas'la beraber yandı. İnsanın yüreğinin bir parçası orada yanıyor. Yani Sivas unutulmamalı, Sivas unutturulmamalı. Sivas'tan insanlığın alacağı büyük dersler var. Özellikle de sanatçıların alacağı büyük dersler var. Her sanatçı Sivas üstüne bir türkü yakmalı. Ben ona inanıyorum. Ben bir tane yaktım, söyleyeyim mi?
Söyle.
Ağlamadan bitirirsem ne mutlu bana.
Peki.
Çalınmaz kavalım, susmuş bağlamam, şelpem sorar nerede Nesimi babam. Kaldırak göğsünü çevir güneşe, güneş olmuş şehitlere ağlamam. Kaldırak göğsünü çevir güneşe, güneş olmuş şehitlere ağlamam. Hasretim hasretim gene hasretim, gün geçtikçe büyür büyür nefretim. Hasretim hasretim gene hasretim, gün geçtikçe büyür büyür nefretim. Zalımın ateşi yakar bedenim, bırak dolu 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 kahredim. Yobazın ateşi yakar bedenim, bırak dolu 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 kahredim. Ağlıyor kalemler, sazlar, semahlar, artıyor artıyor soysuz günahlar. Tanrı diye can alınan diyarda, gün gelir geç olur ah ile vahlar. Tanrı diye can alınan diyarda, gün gelir geç olur ah ile vahlar. Semahı dönerek sevgi bulan, dumanlar içinde soluksuz kalan. Semahı dönerek sevgi bulan, dumanlar içinde soluksuz kalan. Susma ve sesini yükselt insanlık, susarsan onurun namusun yalan. Susma ve sesini yükselt insanlık, susarsan onurun namusun yalan. İstemiyorum ben böyle bir çağı, çağı ele alan adi alçağı. Her biri bir pınar sonsuza akar, otuz yedi yerden yedim bıçağı. Her biri bir pınar sonsuza akar, otuz yedi yerden yedim bıçağı. Yıkılası Sivas büyük utancın, içinde olacak her zaman sancın. Yıkılası Sivas büyük utancın, içinde olacak her zaman sancın. Güneş batar ama sabaha doğar, beden yitireni ölür mü sandın? Güneş batar ama sabaha doğar, beden yitireni ölür mü sandın?
Yürü bre Hızır Paşa. Senin de çarkın kırılır. Güvendiğin padişahın, o da bir gün devrilir.